Şekilde D bir ve D iki doğrusu verilmiş. D bir doğrusu üzerinde dört nokta, D iki doğrusu üzerinde ise altı tane nokta verilmiş. Ne diyor bize soruda? Şekilde D bir doğrusu üzerinde dört nokta, D iki doğrusu üzerinde ise altı nokta vardır. Köşeleri bu noktalardan herhangi üçü, herhangi üçü en çok kaç farklı şekilde üçgen çizilebilir diye söylemiş bize. Öncelikle e, köşe noktamın yani tepe noktamı nereden aldığıma bakacağım. Tepe noktamı öncelikle ben e, eğer D bir üzerine alırsam diğer köşe noktalarımın iki tanesini D iki üzerinden almam gerekir. Veya ben eğer tepe noktamı D iki üzerinden alırsam diğer iki, şöyle diyelim D iki üzerinden alırsam diğer iki köşemi nereden seçmem lazım? D bir üzerinden seçmem gerekecektir. Bu iki, iki durumu farklı farklı ne yapmamız lazım? Çözmemiz gerekecektir. Öncelikle E, ne diyorum? D bir üzerinde tepe noktam e, olduğu durumda e, D bir üzerinde kaç tane noktam var benim? dört tane noktam var. Bu dört tane noktadan bir tanesini tepe noktası olarak seçiyorum. Bunu da dördün birli kombinasyonu şeklinde seçmiş olacağım. E, tepe noktasını seçtikten sonra diğer iki noktamı D iki üzerinden ne yapacağım? Seçeceğim. Bunun için de altı tane nokta var. altı tanesinin iki tanesini buradan ne yapacağım? Seçeceğim. Diyorum ki artı. Daha sonra arkadaşlar tepe noktamı nereden seçeceğim? D iki üzerinden seçmiş olayım. D iki üzerinden tepe noktamı D iki üzerinden toplam altı tane nokta olduğu için bu altı tanesinin bir tanesini tepe noktası olarak altının birli kombinasyonu şeklinde seçerim. Geri kalan iki tane köşemi nereden seçeceğim o halde? D bir üzerinden seçeceğim. Bunun da D bir üzerinde toplamda dört tane nokta olduğu için iki tane noktamı dördün ikili kombinasyonu şeklinde seçerim. O halde ne olacaktır? dördün birli kombinasyonu çarpı altının ikili kombinasyonu artı diyeceğim. dördün ikili kombinasyonu çarpı altının birli kombinasyonundan sonucumuz doksan altı olarak çıkacaktır. Birbirine paralel iki doğrudan birinde iki, diğerinde ise k tane nokta alınıyor. Köşeleri bu k artı iki noktadan seçilen kaç farklı üçgen çizilebilir diye sormuş bize. Öncelikle bir D bir doğrusu bir de D iki doğrusu verilmiş. Bu D bir doğrusunda doğrusunun üzerinde iki tane nokta olduğunu, D iki doğrusunun üzerinde ise k tane nokta olduğunu bize söylemiş. Bu şekilde kaç tane üçgen oluşturabilir? Önce ne yapalım? Bunu bulalım. Rengimizi değiştirelim hemen. Evet. Oluşabilecek üçgen sayısı için ne, diye, ne diyebilirim? Köşe noktamı ben D bir üzerinden alırsam D iki üzerinden iki nokta seçmem gerekecektir. Veya köşe noktamı D bir üzerinden alırsam iki noktamı da nereden seçeceğim? D iki, D bir üzerinden seçeceğim arkadaşlar. Öncelikle tepe noktamın D bir üzerinden aldığı durumu düşünelim. D birde kaç tane nokta var? Görüldüğü üzere bir ve iki tane olmak üzere iki nokta var. O halde tepe noktayı iki noktadan bir tanesini ne yapabilirim? Seçebilirim.
D ikiden kaç tane nokta alacağım? iki tane nokta alacağım. Toplamda K tane nokta olduğu için arkadaşlar bu K tane noktadan iki tanesini K'nın ikili kombinasyonu şeklinde alabilirim. Artı diyorum arkadaşlar. Birinci durumum tamam. Geliyorum ikinci duruma. Tepe noktamı D iki üzerinden aldığım zaman yani K tane noktadan iki tanesini seçmiş olacağım. Pardon, bir tane seçmiş olacağım. Yani K'dan K'nın birli kombinasyonu şeklinde D iki üzerinde kom-, e, tepe noktamı seçmiş olacağım. Daha sonra arkadaşlar D bir üzerinde zaten iki tane noktamız vardır. Bu iki tane noktadan iki tane noktayı seçmiş olacağız. Onu da ikinin ikili kombinasyonu şeklinde yapabiliriz. Bundan sonra çözmeye geleceğiz arkadaşlar. ikinin birli kombinasyonu neye eşittir? ikiye eşittir. K'nın ikili kombinasyonu e, nasıl açacağım? Geriye iki birim geleceğim. K çarpı K eksi bir bölü alttakini nasıl yazıyorduk? E, iki faktöriyel olarak yazıyorduk. Artı diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ikinin ikili kombinasyonu bire eşittir. K'nın birli kombinasyonu zaten K'ya eşittir. Buradan arkadaşlar iki faktöriyel zaten ikiye eşittir. İkilerin birbirini götürdüğünü görüyoruz. Burada e, içeriye dağıttığım zaman K ve K eksi bire dağıttığım zaman ne olacaktır burası? K ile K'yı çarptığım zaman K kare olacaktır. Eksi K ile eksi biri çarptığım zaman eksi K olacaktır. E, artı bir de buradan bir gelen e, ne vardır? K vardır. E, dolayısıyla buradan da bir K gelecektir. E, buradan da K'lar birbirini götüreceği için işlemimizin sonucu neye eşit olacaktır arkadaşlar? K kareye eşit olacaktır. Bu soruda arkadaşlar şurası K artı iki değil. Köşeleri bu K ve iki, yani şuradaki iki noktadan noktalar seçerek, seçeriz diyor, seçerek e, kaç farklı üçgen oluşturabiliriz diyor. Burası K artı iki değil, K ve iki noktaları şeklinde düzenleyebiliriz. Şekilde D bir ve D iki doğrusu verilmiş. Bu iki doğrunun birbirine paralel olduğunu bize vermiş arkadaşlar. Şekilde D bir doğrusu üzerinde dört nokta, D iki doğrusu üzerinde ise dört tane nokta vardır. Buna göre köşelerinden biri A noktası olan, evet demek ki benim bir köşem nedir belli. A noktası olan kaç farklı üçgen çizilebilir? Şimdi arkadaşlar ben burada A noktasını nasıl alabilirim? A noktası, A noktası tepe noktası olduğu durumda e, aşağıda yani D iki doğrusu üzerinde e, iki tane nokta alabilirim. Veya A noktası e, ne olabilir? Alttaki taban noktalarından birisi olabilir. Bu da e, tepe noktamın dört tane D iki, D iki üzerinde olduğu durumda e, olacaktır. Şimdi daha açık bir şekilde anlatacak olursak arkadaşlar, öncelikle ben A noktasının tepe noktası olduğunu düşüneyim arkadaşlar. A noktası tepe noktası ile yani belli olduğu için birin birli kombinasyonu şeklinde alacağız bunu. Yani D bir üzerinden sadece A noktasını almış olacağız. Dolayısıyla birin birli kombinasyonu olacaktır. Diğer köşelerimi ise arkadaşlar D iki üzerinde toplamda dört tane nokta olduğu için bu D iki üzerindeki iki nokta üzerinden alacağım. Bu da dördün ikili kombinasyonu şeklinde olacaktır.
Geliyorum ikinci duruma arkadaşlar. Artı diyorum. Şimdi nasıl olabilir? Ee, burada benim tepe noktam şöyle atıyorum D iki üzerinde olsun. Şöyle D iki üzerinde olsun. Ee, kesinlikle bir köşem belli, o da A. Dolayısıyla şöyle olabilir değil mi? Veya atıyorum burası olabilir. Böyle gelebilir. Yani A noktası kesinlikle benim tabanda veya e, tepe noktasında kesinlikle bir noktam olacak. İkinci durumda arkadaşlar A noktasının taban noktası olduğunu düşünüyorum. Öncelikle arkadaşlar burada toplamda kaç tane e, şey var? Nokta var burada. E, hatta şöyle söyleyeyim. A noktası bir noktam olacağına göre ne diyorum? A noktasını benim e, nasıl seçmem lazım? Birin birli kombinasyonu şeklinde seçmem gerekir. D, D bir noktası, daha doğrusu D bir doğrusu üzerinde bir nokta daha seçmem gerekecektir. Geriye kaç tane nokta kaldı? Şöyle saydığımız zaman bir, iki, üç, dört tane noktam kaldı. Bu dört tane noktadan da bir tane diğer köşemi seçeceğim arkadaşlar. Bunu da dördün birli kombinasyonu şeklinde seçeceğim. Geliyorum alt kısmı arkadaşlar. Alt kısmında da bir tane tepe noktası seçeceğim. Bunu da nasıl seçebilirim? Toplamda bir, iki, üç, dört tane noktam var. Bu dört tane noktadan da bir tanesini tepe noktası olarak B, D iki doğrusu üzerinde seçmiş olacağım. O halde sonucum ne olacaktır? birin birli kombinasyonu çarpı dördün ikili kombinasyonu artı birin birli kombinasyonu çarpı dördün birli kombinasyonu çarpı dördün birli kombinasyonu diyeceğim. Buradan da işlemi düzenlediğim zaman yirmi iki olarak ne yapıyoruz? Buluyoruz. D bir noktası, D bir doğrusu ve D iki doğrusunun birbirine paralel olduğunu bize ne yapmış burada vermiş. Ne diyor soruda? D bir doğrusu üzerinde dört nokta, D iki doğrusu üzerinde ise beş nokta vardır. Bu dokuz nokta ile oluşturulabilecek üçgenlerin bir köşesinin A noktası olması şartıyla kaç farklı üçgen çizilebilir? Bir önceki çözdüğümüz soruya, soru gibi bu soruda ne yapıyoruz öncelikle arkadaşlar? İki farklı durum olduğuna dikkat ediyorum. A noktasının tepe noktası olduğu durum veya A noktasının e, alt köşe noktaları olduğunu düşüneceğim. Öncelikle A noktasının tepe noktası olduğunu düşünürsem tepe noktam belli. Yani D bir üzerinde sadece ben A noktasını alabilirim. Bunun için ne diyorum arkadaşlar? Birin birli kombinasyonu şeklinde, yani sadece bir tane noktayı seçeceğim. O da zaten A'dır. Bunun için de birin birli kombinasyon diyorum. E peki e, alttaki diğer köşelerimi nasıl seçeceğim? Alttaki diğer köşelerimi de D iki üzerinden seçmiş olacağım. D iki üzerinde toplamda beş tane noktamız vardır arkadaşlar. Bu beş tane noktadan ne yapmam lazım? iki tanesini seçmem gerekecektir. Şimdi gelelim ikinci duruma. İkinci durumda da e, arkadaşlar e, D iki doğrusu üzerinde ben neyi seçeceğim? Tepe noktasını atıyorum. Tepe noktam burada ne olsun? G noktam olsun. Tepe noktam G ise Diğer köşe noktam kesinlikle A olacak veya e, kesinlikle A olacak veya değil, kesinlikle bir tanesi A olacak, diğeri de atıyorum C olsun. Yani diyor ki bana kesinlikle sen her türlü A noktasından e, A noktasında bulunacaksın diyor. Şimdi eğer ben tepe noktasını D iki üzerine alırsam beş tane noktanın içerisinden ne yapmam lazım? Bir tanesini seçmem gerekecektir arkadaşlar. Şimdi beş tanesinden bir tanesini seçtim. Geliyorum buraya, A noktasını kesinlikle seçeceğime göre arkadaşlar A noktasını nasıl seçebilirim? Bir tane nokta olduğu için birin birli kombinasyonu şeklinde seçeceğim. Peki diğer noktamı nasıl seçebilirim? Diğer noktamı da geri kalan noktalar üzerinde, yani geri kalan D bir üzerindeki noktalardan seçeceğim. B, C, D olmak üzere toplamda üç tane noktam var arkadaşlar. Bu üç tane noktadan bir tanesini diğer köşem olarak seçmiş olacağım. Onu da üçün birli kombinasyon olarak seçeceğim. O halde birin birli kombinasyonu çarpı beşin ikili kombinasyonu artı diyorum. birin birli kombinasyonu çarpı üçün birli kombinasyonu çarpı beşin birli kombinasyonundan işlemimizin sonucu yirmi beş olarak bulunacaktır. Bize böyle bir şekil vermiş arkadaşlar. Bu şekilde kaç tane üçgen vardır diye soruyor. Öncelikle arkadaşlar burada doğrusal noktalar olduğuna dikkat ediyorum. Ee, şimdi buradan e, hiçbir şart olmadan, öncelikle hiçbir şart, hiçbir koşul olmadan kaç tane üçgen çizebilirim ona bakacağım. Bunun için arkadaşlar bu şekildeki noktaları e, ne yapıyorum? Numaralandırıyorum. Toplamda kaç tane nokta var burada? bir, iki, üç, dört, beş, burası altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yani toplamda on bir tane noktamız var arkadaşlar. Hiçbir koşul olmadan ben bir on, on bir noktayla oluşturabileceğim tüm üçgen sayısı nedir? on birin üçlü kombinasyonudur. Şimdi dikkat etmem gereken bundan sonrası için D bir ve D iki doğrusu üzerinde arkadaşlar doğrusal noktalar vardır görüldüğü üzere. Bakın şurası doğrusal noktalardır ve burası doğrusal noktalardır. E, doğrusal noktalar üzerinde ne olmaz? Üçgen oluşmayacaktır. Doğrusal noktalar üçgen oluşturmayacak. O halde ne yapmam lazım benim? Tüm e, üçgen sayısından oluşturabileceğim tüm üçgen sayısından doğrusal noktaların oluşturamayacağı üçgenleri çıkarmam gerekir arkadaşlar. Bunun için D bir ve D iki noktaları e, doğrusu üzerindeki e, doğrusal noktaların oluşturamadığı üçgenleri ayrı ayrı bulup çıkarmam gerekir. Şimdi benim e, hiçbir koşul olmadan oluşturabileceğim e, üçgen sayısı on birin üçlü kombinasyonudur arkadaşlar. Eksi diyorum. D bir noktası üzerinde kaç tane doğrusal noktam var? Sayıyorum hemen. bir, iki, üç, dört, beş tane doğrusal noktam var. Bu beş tane doğrusal noktanın oluşturamadığı üçgen sayısı nedir? beşin üçü üçlü kombinasyonudur. Üçgende kaç tane köşem var? üç tane köşem olduğu için e, üçlü kombinasyonlar alıyorum. Böyle birincisi, ikincisi ve üç, üçüncü köşem olduğu için beşin üçlü kombinasyonu şeklinde alıyorum. Eksi diyorum. D iki noktası, daha doğrusu D iki doğrusu üzerine kaç tane noktam var sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani burayı yine ortak olarak sayıyoruz. yedinin, yedinin üçlü kombinasyonu da Nedir? yedi tane doğrusal nokta vardır. Dolayısıyla yedinin üçlü kombinasyonu kadar e, üçgen oluşturamazlar. Yani tüm e, üçgen sayısından, yani bu noktanın oluşturabileceği tüm üçgen sayısından doğrusal noktaların oluşturamadığı üçgenleri ne yapıyorum? Çıkartıyorum. Yani on birin üçlüsü eksi beşin üçlüsü eksi yedinin üçlü kombinasyonu diyeceğim. Buradan da işlemi yaptığımız zaman sonucumuz yüz yirmi olarak bulunacaktır. Bu soruda bir önceki sorumuzla benzer soru tipidir. D bir ve D iki doğruları verilmiş arkadaşlar ve bu doğrular üzerinde belli noktalar verilmiş. Toplamda da sekiz tane nokta verilmiş. Bize ne soruyor burada? Bu sekiz noktayla kaç farklı üçgen çizilebilir diye söylüyor. Öncelikle hiçbir koşul olmadan ben bu şekildeki noktalarla kaç farklı üçgen oluşturabilirim? Bu, do-, bu şekil üzerinde kaç tane nokta var? Önce buna bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane noktayla kaç tane üçgen oluşturabilirim? Tüm üçgen sayısı sekizin üçlü kombinasyonu olacaktır burada. Şimdi ne diyorum yine? Bu D bir ve D iki doğrularının üzerinde doğrusal noktalar vardır. Görüldüğü üzere D bir üzerinde şöyle diyelim. Doğrusal noktalar yine nedir? Üçgen oluşturamayacağı için tüm üçgen sayımdan doğrusal noktaların oluşturamadığı üçgenleri çıkarmam lazım. Şimdi D iki üzerinde görüldüğü üzere bir, iki, üç toplamda dört tane ne vardır? Doğrusal nokta vardır. Bu dört tane doğrusal nokta dördün üçlü kombinasyonu kadar üçgen oluşturamaz. Şöyle aşağıya alalım. dördün üçlü kombinasyonu kadar ne yapamaz? Üçgen oluşturamaz arkadaşlar. Geliyorum D bir doğrusu üzerine. D bir doğrusu üzerine bir, iki, üç, dört, beş tane ne var? E, nokta var. Bu beş tane nokta da doğrusal olduğu için beşin üçlü kombinasyonu kadar e, ne yapamaz? Üçgen oluşturamaz. O halde hiçbir koşul olmadan ben sekiz tane noktayla sekizin üçlü kombinasyonu kadar ne oluşturabilirim? Üçgen oluşturabilirim. Buradaki doğrusal noktaların oluşturamadığı e, üçgenleri tüm e, üçgenlerden çıkarmam gerekir. dört tane e, noktanın oluşturamadığı dördün üçlü kombinasyonu kadar noktayı ve beş tane noktanın oluşturamadığı beşin üçlü kombinasyonu kadar üçgeni ne yapmam lazım? Çıkarmam gerekir. O halde sekizin üçlü kombinasyonu eksi dördün üçlü kombinasyonu eksi beşin üçlü kombinasyonu diyorum. Buradan da işlemimizin sonucu kırk iki olarak bulunacaktır.